Selamlar sevgili arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün inşaatçı olduk. Doğanay'ın elbiselerini giydim arkadaşlar. Bugün bu görmüş olduğunuz inşaatın üstünde neler atacak neler. Şöyle bir gösterelim inşaatımızı. Arkadaşlar olayımızı anlatıyorum. Buraları dikkatli bir şekilde dinleyin. Burada kırılmaz bir cam var. Bu nasıl söyleyeyim? Böyle büyük binaların camları olur ya böyle. Kırılmaz camlar.
Sen ne konuşuyorsun lan değişik.
Öyle bir camımız var arkadaşlar. Bu kırılmaz camın üzerine... Bu arada yakışmış mı ya? Bu? Benden bir inşaatçı olur. Hatta benden bir TikTokçu olur şu durumda da. Arkadaşlar bu görmüş olduğunuz yüksekten bu kırılmaz camın üzerine televizyon atacağım, yazıcı atacağım, monitör atacağım, damacana, karpuz vesaire vesaire içecek falan bayağı şeyler atacağız. Tepkilerini ölçeceğiz. Bu da GoPro'muz var. Burayı çekecek. Nasıl bir patlama falan olacak. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız yapıştırıyorsunuz arkadaşlar like'ları. Like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. iki milyon olak artık. Bak vallahi billahi bu bana etip <laughs> size bunu yapabilir miyim ya? Ben... Neyse ben gidem de eşyaları şunun üstüne atam. Kameraman gelsene lan. Selamlar, evimize hoş geldiniz arkadaşlar. Evimizin hemen evimizi anlatıyorum size. Hiçbir şey yok. <laughs> Arkadaşlar burada görmüş olduğunuz malzemeleri atacağız. Arkadaşlar hemen şurayı bir göstereyim. Ben az önce buraya en yukarıdan baktım. Böyle bir görüntü yok. Gel buraya, gel gel. <laughs>
Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Gençlik başımda duman.
Arkadaşlar öncelikle küçük malzemelerden başlayacağım. Çünkü büyüklerin birinin adı ben korkuyorum ilk şeyde patlayacak diye. Bu arada malzemelerimiz eski kullanılmış kötü eşyalar. Onları atacağız. İlk önce küçüklerden başlayacağız çünkü ben inanmıyorum. Cam aldığımız kişi de iddia ediyor bu patlamaz kolay kolay diyor. Ama kenarına düşürürseniz diyor patlar diyor. Tam ortalı atacağız. Tepkilerini çok merak ediyorum. Bu tarz videoların devamını isterseniz lütfen like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Mükemmel bir ortam var şu anda. İlk önce içeceklerden başlayacağım bu arada. İçeceklerin tepkisini çok merak ediyorum. Hemen içeceklerden birinden başlıyorum arkadaşlar. Sodamızı atıyorum. Bakalım sodamızda nasıl bir tepki olacak. Düşünsene ilk atıyorum patlıyor. Arkadaşlar görüşürüz, bay bay yaparım sana. Atıyoruz ilk içeceğimizi. Bakalım nasıl bir tepki olacak. Yalnız hiçbir şey olmadı lan. Kıpramadı bile cam. Diğerlerini de çok merak ediyorum. Arkadaşlar damacana var. Su dolu damacana var. Ardından televizyon var abi. Bu eski tip televizyon. Bu da ilk bilgisayarın çıktığı dönemlerdeki eski püskü. Eski püskü monitör. Yani ilk tüplü monitörlerden. Şimdi ne atalım? İçeceklerin ikisini bırakıyorum. Bakalım nasıl olacak. Size gelen ekranda ne görüyor? Ben de çok merak ediyorum onu.
Evet arkadaşlar. Ee... <laughs> Evet arkadaşlar, kırılmaz camımız demek ki <laughs> kırılıyormuş. Ufacık şişeden kırıldı ya. Böyle bir şey var mı? Hayır, ben o camı buraya getirmek için neler çektim. Allah belasını versin böyle iş. Arkadaşlar bu arada içecek de kırılmamış. Ben onu buraya getirmek için ne çektim biliyor musun? yüz kilo olan o. Oğlum kendim atacağım. Yok lan, çok yüksekmiş. Arkadaşlar şu anda arkadaşımı buldum, ona bir selam vermeye geldim. Selam. Ne yapıyorsun lan? Şş, tövbe estağfurullah. O ne lan? Yedi düvene yeter lan o. Allah senin belanı verme. Lan Necmi. Şş, lan tövbe kapat lan. Ay Necmi. Ben bunun böyle patlayacağını biliyorum ama asıl olayımız bu değil arkadaşlar. Bunun patlayacağını biliyordum. Çünkü yani kırılmaz cam ne kadar da olsa kenarına değdiği anda patlar. Biz de salak gibi kenarına attık arkadaşlar. Ama problem yok. Şimdi bu eşyaların betonda böyle nasıl parçalanışını izleyeceğiz. Şu anda çok sinirlendim. Çok. Ya şuna bakınca kendimi görüyorum ya. Şuna bakınca kendimi görüyorum. Şuna bir bakar mısın? Lan Necmettin. Lan o. Yeni düzeneğimiz hazırlıyor. Hazırlanırken ben bak şimdi gel. <laughs> Abidik bubudik. Abidik bubudik. <laughs> Aşağıdakini sıçırtacağım şimdi, izleyin.
O güzel bir şey benziyor. Hop aldım kaçtım. <laughs> İki dosta bakıyorlar.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi ben zaten biliyordum arkadaşlar. Yani kırılmaz cam eyvallah ama uzaktan, yani şöyle düşünün. Atıyorum beş kiloluk bir eşya attığınızı düşünün. O hızla belki de yani elli kilo oluyor. Anlatmama gerek yok zaten, birçoğunuz biliyor. Buradaki ağır eşyaları atacağız. Bu ağır eşyalar parçalandığında nasıl bir, nasıl bir şey oluşacak onu merak ediyoruz. Şimdi öncelikle en ağırlarından bir taneyle başlamak istiyorum. Hızlı bir şekilde damacanayı atacağım arkadaşlar. Damacanamızın içi su dolu. Allah'ım. Damacana gidiyor. Hadi bakayım. Oy! Oh! Yavaşlatılmışını çok merak ediyorum orada. Nasıl bir şey oldu? Nasıl patlayabiliyor böyle? Arkadaşlar bu karpuz altı günden beri, altı gün önceden bu videoyu hazırladık ve bu karpuz muhtemelen içi çürüdü diye düşünüyorum. Çünkü güneşte kaldı bayağı bir. Zaten biliyorsunuz önceki videolarda da gördüğünüz at çiftliği var. Video çektiğimiz yerde oraya götürüyoruz. Yani hiçbir şekilde ziyan olmuyor. Kesinlikle buna izin vermem zaten. İsrafı seven bir insan değilim. Şimdi karpuzun nasıl bir tepki olacak karpuzdan çok merak ediyorum. Evet, karpuzu atıyorum. Oy! <laughs> Oğlum o ne? Karpuz yok. Karpuz çürümüş. Dediğim gibi baksana sararmış sanki karpuzun. Ben böyle bir şey beklemiyordum. Resmen karpuz yayıldı abi. Sırada iki buçuk litrelik bir kolamız var. Bakalım. Kolamızı iyice bir çalkalayalım. Bence kola parçalanmayacak. Tam bu saniyede durdurun. Tamam mı? Beraber yapıyoruz sonuçta. Sizler de izliyorsunuz bu videoyu. Bu dakikaya kadar kimler izliyor çok merak ediyorum. Bu sürede, tamam mı? Bu sürede kola parçalanacak mı? Parçalanmayacak mı? Yani patlayacak mı? Patlamayacak mı? Herkes lütfen ama lütfen videoyu durdurup yazıyor yoruma. Okey mi? Evet, ben de sizin gibi merak ediyorum. Benim de cevabım şu: patlamayacak. Çünkü bilmiyorum. Demir ama test ediyoruz. Kolamızı attık. Kola. Oy! Sonradan patladı.
Abi sonradan patladı. Galiba bir şey, yani çivi mi girdi? Demir, demir parçası mı girdi? Yani ilk attığımızda patlamadı ama patlayacak diyenler kazandı. Lastiği atmamıza gerek yok bence. Lastiğin pek bir havası olacağını düşünmüyorum. Onun için lastiğimizi yavaşça itekliyorum arkadaşlar. Bay bay. Lan orada ananı avradın. Yemin ediyorum bizim çocukların <laughs> kafasına düştü sandım. Düşseydi giderlerdi vallahi. Aşkım bir şarkı aç da dinleyelim aşkım. Arkadaşlar burada bir teybimiz var. Teybimizde bakalım, teybi biraz daha böyle hızlı fırlatacağım. Teypten nasıl bir tepki olacak, bunu böyle vurduğumu düşünsenize. Teyp artık yok. Paramparça oldu teyp. Elimde bir tane eski bir televizyon var. Bu televizyon da değil lan. Bu hastanede bildiğin yaşıyor mu ölüyor mu dit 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 eden monitör değil ki. Bu farklı bir şey. Bu, bu, bu yedi düvene yeter lan bu. Üçüncü kattayız ve bayağı bir yüksek. Oy! Oğlum yavaşlatılmışlarını çok merak ediyorum. Arkadaşlar siz izliyorsunuz ama ben onları görmüyorum. Yani montajda montaj zamanı görebiliyorum onları. Merak ediyorum. İnşallah böyle güzel bir görüntü oluyordur. Benden TikToker olur mu? TikTok'umu takip et bana. altı yüz bin olmuş. TikTok çekmeden altı yüz bin. Bir de siz takip etseniz bilmem lan. Şu anda elimde görmüş olduğunuz eski bir yazıcı var ama oldukça ağır arkadaşlar. Şimdi ben bunu parçalayacağım. Bakalım olacak. Evet geliyor. Ananı avradını, televizyon nasıl parçalanmış lan öyle. Ve oy! Oğlum darma duman oldu. Yazıcıdan eser kalmadı. Ama direkt Muhsin Yazıcıoğlu geldi. Mekanı cennet olsun. Arkadaşlar sonlara geldik. Çok güzel bir sürprizim var bu arada bu videonun sonunda. Yani videonun sonunda değil, videonun içinde. Tamam mı? Şu an gelecek. Şunu attıktan sonra bu yükseğe bunu bu televizyonun ortasına bir tane sis bombası. O sis bombasını yaktıktan sonra binanın en üstünden atacağım. Yani muhtemelen yok olacak. Yani parçasını bulamayacağız. Bakalım nasıl bir şey olacak, onu da çok merak ediyorum. Hız geçmeden bunu atıyorum arkadaşlar. Ana <laughs> koptu bir. Ama bu koptu ya. Arkadaşlar bu koptu. Arkadaşlar az önce GoPro'dan vurdum. Ben bir dahiyim. Ver gazı ver. Ver yanına bakayım. Yanına bakayım bir. Helal olsun lan sana. Adam yanlıyor be. Günlük dozumuzu aldık. Adana'da çok normal bir sıradan bir gün arkadaşlar. Bugün kayınpederini elli iki yerine bıçaklayan. Eşekçiğim bak geliyor Necmettin. Geliyor bebeğim. Aşağı salıyoruz. Anan avradını. Arkadaşlar patlamadı. Neden patlamadı diye bir sor. Çünkü ikinci kata. Neyse bunu boş veriyorum. Şimdi en önemli olan şeylerden bir tanesi. Bunun görüntüsü. Bunu çok merak ediyorum arkadaşlar. Yani çok büyük. Ben bunu kaldırabilir miyim bu arada? Kayıtta mıyız? Tamam. Arkadaşlar şu an sesim geliyor mu size bilmiyorum ama en üstten sallıyorum. Ee, ilk önce sis bombasını alevlendiriyorum. Evet. Ve geliyor. Geliyor. Oho!
Arkadaşlar Allah'ıma binlerce şükürler olsun öncelikle. Oraya çıktığımız gibi sağ salim hiçbir şey olmadan indik aşağı. Ben gerçekten bu videoyu yapamayacağımı düşünüyordum. Ama sizler için her şey değer. E, yükseklik korkum yok ama bakınca böyle bayağı bir başım dönüyor. Bayağı bir yüksek çünkü. Sağlam bir ses çıktı. Hatta herkes sağa sol bize bakmaya başladı yani. Ya Necmettin geçen e, de P U B G oynuyor. Bir dinler misin ama? Vallahi hiç bak. E, Necmi gel bir gel bir öpem. A, e, A. Yapmıyor. Yani alttan kabaran bir şeyler var. Bence buradan gidelim. Güzel yanlıyor ya. Arkadaşlar videomuz böyleydi. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Biz işlerimizi dışarıdan herhangi birine yaptırmıyoruz. İşlerimizi tamamen kendimiz yapıyoruz. Taşımasına kadar, kamerasına kadar her şeyiyle biz ilgileniyoruz. Yani dışarıdan herhangi birine yaptırmıyoruz. Bayağı bir emek verdik. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşürüz. Bay bay.